İbrahim! Fadile! İbrahim'im! İle kolay be Süleyman'a. Tam tamına 30 yıllık arkadaşımsın gayri. <gülüyor> <gülüyor> Vallahi öyle. Öyle avuca sığmazdık hiç. Sığmazdık ya. Hele o son gece hiç unutmam. Hatırlıyorsun değil mi? Karaların kızı Hatice'ye aşıktın da seni avutmak için Nur Pavyona gitmiştik. Hatırladın değil mi? Nur Pavyona mı? He ya. Nur Pavyon. Dan sözü alın haccaya benzetmiştin de. Haccam haccam diye sarılı verdiydin avrada. <laughs> o gece <laughs> ne günlerdi ya. Ama çok sarhoştum o akşam ben Mehmet Ağa. Sarhoştun, sarhoştun ya. Hoş ben de öyleydim ya. Evet, içinde <laughs> adam akıllı sarhoş. Ne günlerdi değil mi? <laughs> Oo, gel aslanım, gel yiğidim. İbrahim'i tanıdın değil mi? Rahmetli Hasan Kahya'nın oğlu. Hasan Kahyalı? He ee ya. Ha, tabii. Çocukluğunu bilirim. Hatırladığım kadarıyla çiftliğe geldiğim gün attan düşmüştün ha? <laughs> Düşmüştü. Düşürülmüştüm efendim. Öyle ya. Benim deli olan itmişti ona attan. Her neyse, orasını bilmem gayri. Hatırladığım kadarıyla öyle bir şeydi işte. Ee, nasılsın evlat? Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. O, hoş bulduk, hoş bulduk. Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> İbrahim oğlum bir tanedir. Sağ ol. Rahmetli babasını hiç aratmadı bana. Her işin üstesinden gelir. anlayacağım sağ kolumdur. Hele Cenabı Allah bir ses vermiş. Eee onu dinledikçe kendimden geçi geçi veriyorum. Gençlik yıllarımı hatırlatıyor bana <laughs> Süleyman ha. <laughs> Deme ya. <laughs> Hele bak, bak bak şuraya bak. Ne duruyorsun oğlum ayakta? Otursana! Hadi otur da iç bakalım. Hadi. Aman am. Ne haddime? Ne demek o? Çilingir sofrasında ağalık olmaz, neşe olur. Neşe olur ya, meşk olur ya! O neşeyi de, meşki de sayende tadacağız! Hadi otursana! Yarasın bakalım! Hadi! Hadi! <laughs> ne güzel çalıyor! Aşe. Güzel çalıyor ya! Şu sese bak, sese! Sabaha kadar dinle... Benim ağam Mert'tir, babadır! başka ağlara benzemez dedim. Hele gönül yarasını çok iyi bilir dedim. İyi demişsin yiğidim iyi. Şey, sonra beni sever. Allah'ın emriyle seni bana ister dedim. İstersin değil mi ağam? <gülüyor> <gülüyor> i̇sterim be, isterim tabii. Tez haber sal, Mehmet Ağa geliyor seni bana isteyecek de! Hadi! Sağ ol ağam! Sağ ol! Sağ ol ağam! Estağfurullah, estağfurullah! <laughs> kızlar, kızlar haberiniz var mı? <laughs> Mehmet, Mehmet Ağa Fadil'i istemeye gelecek! Kimi? İbrahim <laughs> <laughs> Kızlar! <gülüyor> haberiniz var mı? <laughs> Mehmet Ağa Fadil'i İbrahim'e istemeye geleceğimiz! <laughs> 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 Hem valla hem de illa. Koskoca Mehmet ağa Fadile'yi isteyecek a, ha. Ya. Ben koşup koydakilere haber vereceğim a, tam a, tamam mı? Hadi kalacakla kalın. <laughs> Hele gel gel. Ya ben de gidiyorum. Hadi. Fadile kız doğru mu duyduklarım? <laughs> ne duydun ki halacığım? Ne duyacağım kız? Mehmet ağa gelip seni isteyecekmiş. İsteyecek ya. Kime? Oğluna mı acaba? Hayır halacım, rahmetli Hasan Kahya'nın oğlu İbrahim'e. İbrahim'e mi? Kimse yok mu? Ah, hoş geldiniz bey. Hoş geldiniz. Neredesiniz ya? Recep Kahya nerede? <laughs> ee, sabah erkenden barajı tamire gittiler. Hmm. Borular patlamıştı. Hepsi birden oraya gittiler. Boruları onaracaklar ya. <laughs> Babam nerede? Ee, o da kız istemeye gitti. Kız istemeye mi? Ya. Kime kız istiyor? Şey... İbrahim'e! İbrahim'e mi? Hı hı! <laughs> Şu işe bak be! Babam, ne zamandan beri yanında çalıştırdığı ırgatların gönül işleriyle uğraşıyor, ha? Neyse, çekil şöyle! Bana banyoyu hazırla, toz için değil, yıkanacağım! Emredersiniz bey, emredersiniz. Sağ olasın kızım. Demek ki rahmetli Zarife hanımın kızısın ha? Evet efendim. Allah rahmet eylesin. Anacığın çok iyi bir kadındı. Benim rahmetlinin de can yoldaşıydı. <laughs> Öyleydi ya. Pek sevişirlerdi. Esna hanım onsuz hiçbir şey yapamazdı. Ölenle ölünmüyor Gülizar Hanım. Ya. Hayat akımı devam edip gidiyor işte. Öyle. Elden bir şey gelmiyor. Allah sizlere ömür versin. Cümlenize <laughs> Evet. E, çamaşırınızı ve havluları sehpanın üzerine koydum. Kız, niye içeri getirmiyorsun? Hem yani sırtımı da kesilersin. <gülüyor> <gülüyor> seni gidi seni. İbrahim'i öz oğlumdan ayırt etmem. O benim her şeyimdir. Sevmişler birbirlerini. Bizlere de sadece onlara yardımcı olmak kalıyor. Allah'ın emri, peygamber efendimizin kavliyle... Ee, ...siz de münasip görüyorsanız... ...üç hafta sonra şanıyla, şerefiyle düğünlerini yapar... ...köyün girişindeki araziyi de... ...düğün hediyesi olarak onlara verir. Güllü! Nerede be gömlek? Üçlüyorum. Daha ütüleyemedin mi? Getiriyorum bey! Çabuk ol! Heh. Gel gel! Buyur bey! Öyle gelebildin! Nerede kaldın? Ne o kız? Ne asıyorsun suratını? Biliyor musun? Görmeyeli daha da güzelleşmişsin sen! Dur bakayım! <laughs> ne oluyorsun Yapmayın be? Bey, Ha. Eskiden hiç nazlanmazdın. Yapmayın, ne, oldu sana? ne olur. Yapmayın bey. <laughs> <Evet>. Aa geldi. <laughs> Hoş geldiniz ah. Hoş bulduk. Ee, Recep, kahya döndü mü? E, hayır, henüz dönmediler. Gelir gelmez bana gelsin. Ya. Üç hafta sonra düğünümüz ya. var. Bakıyorum babam <laughs> artık ırgatlarının gönül işleriyle de uğraşıyor. Ne zaman geldin sen? <laughs> bir bir buçuk saat önce. Ya bitti mi okul? Yo, hayır, bitmedi. Ama ben bitirdim baba. Ne demek o? <laughs> şey baba. Biliyorsun bir dersten takıntım vardı. Bir türlü veremiyordum. İki sene beklemenin lüzumsuz olduğunu düşündüm. Lüzumsuz ha? Öyle ya baba. <laughs> ha okulu bitirip gelmişim ama bitirmeden. Ne fark ederdi? Neticede çiftliğin başına geçip senin yerini alacak değil miyim? Ancak ben öldükten sonra. Yanlış anlama baba. Ne yanlışı ulan ha? Ne yanlışı? Bunca sene seni boşuna mı okuttum eşşoğlu eşek? Beyimiz okusun tarım mühendisi olsun diye çuvalla para döktüm. Sonra da beyefendi sallana sallana eve dönmüş. Ne fark eder diyor? Defol! Yıkıl karşımdan! Şey Allah!